Evet, uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum bildiğiniz üzere. Kendime küçük bir ara verdim denilebilir yani. Kendime küçük bir zaman verdim işte. Motivasyonum falan yoktu pek. Ama bugün güzel bir konseptle karşınızdayım arkadaşlar. 3 tane güzel puzzle buldum. Bayağı hoşlar. Hoşunuza gidecekler. Ve hep beraber bugün bunları çözeceğiz. Öncelikle size biraz vakit vereceğim. Kendiniz bakmanız için. Ondan sonra da çözümünü göstereceğim. Anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Falan. Şimdi direkt başlayabiliriz. Yani ilk başta en kolayından başlayacağım. 3 puzzle yavaş yavaş zorlaşacaklar arkadaşlar. Şöyle kendimi küçülteyim. Şu sağda şey yaptım. Notasyonu görmeyin diye böyle bir şey koydum arkadaşlar. Sansür gibi. Arkadaşlar burada 25 hamlede mat var. Biliyorum. Bazıları da şey diyor olabilir yani. Ben daha 3 hamlede mat çözemiyorum. 25 hamlede matı nasıl yapacağım diye. Bu arada bu puzzle'ı hani yalan olmasın, Gotham Chess'in videosundan aldım. Şimdi size birazcık vakit veriyorum. Videoyu durdurup kendiniz bakabilirsiniz. Bir 5 saniye falan bekleyeceğim. Evet. Herhalde durdurup çözmüşsünüzdür. Yani umarım çözmüşsünüzdür. Arkadaşlar burada ilk başta pozisyona bakıyoruz. Şimdi materyal dengesine baktığımızda biz iki taş geriyiz. Şahlara baktığımızda iki tarafın şahı da oldukça güvensiz yani. Bakıyoruz bizim şahımıza. Adamın taşları hani gelecek bizi yiyecek gibi duruyor değil mi? Evet öyle duruyor. Ama hamle sırası bizde. Dolayısıyla hamle sırasını ona verdiğimizde zorunlu olarak bir hamle yapmasını sağlamamız lazım. Yani birazcık force hamleler yapmamız lazım bu pozisyonda. Öbür türlü bizim yaşama ihtimalimiz yok. Yani adamın iki kalesine ve vezirine ve filine karşı yaşama ihtimalimiz yok. Dolayısıyla ilk hamle mantıklı olarak direkt kale G8. Yani çift ünlem falan da vermedim. Zaten tek hamlesi almak. Legal olarak tek hamlesi almak. Normalde böyle bir pozisyonda vezir H5 gibi bir hamleyle gelmeyi çok isteriz ama dediğim gibi hamleyi ona veremeyiz. Ve burada en zorlayıcı hamle ve en mantıklı hamle kale H8. O yüzden direkt buna bakmanız lazımdı çözdüyseniz. Kale H8'e yine almak tek hamlesi. Burada hem vezir H5 hem vezir H4 oluyor. Vezir H5 diyelim mesela. Vezir H5 tek hamlesi bu. Buradan sonra arkadaşlar hayatınızda göreceğiniz en yani böyle gerçek değil pozisyon ama yani nasıl desem karşı taraf için utanç verici, sizin için de rahatlatıcı bir şah yürüyüşüne başlıyoruz arkadaşlar. Adamın şahını resmen utanç yürüyüşüne sokuyoruz. Vezir H7'de şah çekiyoruz. Gidebileceği tek yer burası. Gitti. Geldik yine şah çektik. Fark ettiyseniz hep şah çekme hamlelerine bakıyoruz. Ve en mantıklı şah çekme hamleleri de bunlar. Yine tek hamlesi var. Buraya gidecek. Gördüyseniz bakın. Bu piyonlar Çok önemli kareleri kontrol ediyor ve vezirimiz de bu piyonlarla mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Dolayısıyla rakibin bu kadar fazla taş önde olması hiçbir işine yaramıyor. Geldik, şah çektik. İki hamlesi var ama buraya giderse tek hamlede mat olacak. O yüzden mantıklı olarak buraya gidecek. Ve fark ettiyseniz yol gidiyor yani abi. Adam buraya doğru gidecek yani. Onu fark etmiş olmanız lazım. Geldik abi, şah çektik. Yine tek hamlesi var. Adamı bizim şahla öpüştürecek kadar ilerletiyoruz. Şu an öpüşüyorlar bizim şahla. Şimdi burada burası önemli aslında. Burada yani buraya kadar gelmiş olabilirsiniz. Sonuçta yani force hamlelere baktık. Ama burası önemli. Burada arkadaşlar hamlemiz bu. Çünkü eğer bunu oynarsak buraya gidecek ve buradan sonra şahı daha fazla kovalamayacağız. İki tane şah çekme hamlemiz var. Buraya gelsek buraya gidecek adam ve bundan sonra herhangi bir şah çektiğimizde adam önünü kapatabiliyor. Yani arkadaşlar adamın buraya doğru sızmasına izin verirsek biz biteriz. Dolayısıyla en mantıklı hamlemiz bu. Yine iki seçeneği var. Bu sefer geriye döneceğiz. Arkadaşlar şimdi diyecek olabilirsiniz ki ne fark edecek yani, adam yine gidecek yani. Ne yapacağız, beraber mi yapacağız diyecek olabilirsiniz. Ama hayır, burada mat var. Buraya gidemez zaten. Çünkü şöyle bir mat var arkadaşlar. Hızlıca gösterelim. Mat oluyor. Buraya gidecek yine. Ve biz aynı yolu adama tekrar yürüteceğiz. Geldi. Yine şah çektik. Yine tek hamleleri var zaten. O yüzden hızlı geçiyorum buraları. Geldi yine. Yine şah çektik. Buraya giderse zaten buradan mat olacak. Yani buraya geri gelecek. Şah çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız şeyin mantığını anlayacaksınız. Adam buraya gelemez, mat olur zaten. Onu görüyorsunuz. Geldik. Geldik. Yine şah çektik. Yine force hamle. Geldik ve anahtar pozisyonumuz burası. Burada H4 oynuyoruz. Ne yaptık? Normalde bakın. Normalde bu pozisyonda demiştim piyonlar buraları tutuyor diye. Ama bu karenin de korunması lazım. Öbür türlü mat asla edemeyeceğiz. Ya sadece vezirler ve bu piyonlarla mat etmemiz imkansız. Dolayısıyla H4 oynuyoruz. Bunu hatta ünlem koyalım. Bu kareyi de almış olduk artık. Adam yine buraya gelecek. Yine tek en mantıklı hamlemiz bu. Yani çünkü G5 gibi bir şey çekme hamlemiz de var ama ondan sonra ne yapacağımız belli değil. O yüzden buradan şah çekeceğiz. Yine buradan şah çekeceğiz. Adama aynı yolu tekrar yürüteceğiz arkadaşlar. Bu sefer tek farkı bu karenin korunuyor olması. Çok önemli. Yine buraya gelecek. Geleceğiz. Ve mat olmak üzere adam. Geleceğiz. Yine şah çektik. Zaten bunlar hani ikinci kez mi? Üçüncü kez mi? İkinci kez yapıyoruz galiba burayı. Geldik. Normalde biz buraya geldiğimizde adam buraya gelmiş hatırlıyorsanız. Ama artık buraya geldiğinde direkt mat oluyor. Çünkü önceki şahın turunda biz bu piyonu sürüp bu kareyi elinden aldık. Ve buraya geldiğinde de buradan mat oluyor.
Yani 25 hamlede force mat bildiğiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir puzzle. Çok zor olduğu söylenemez ama yine de hani ben ilk baktığımda çözememiştim bu puzzle'ı. En başa alalım pozisyonu ve gösterelim. İlk puzzle'ımız buydu arkadaşlar. Şimdi geçelim sonrakine. Evet, bir ceviz yedim, mola verdim kendime küçük. Şimdi ikinci puzzle'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu puzzle da cidden bayağı eğlenceli bir puzzle. Yine çözmeniz için size biraz süre vereceğim. İstiyorsanız durdurup çözebilirsiniz. Biraz bekliyorum. Bence durdurmuşsunuzdur yani. Şu an başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar ilk önce puzzle'lara direkt bodoslama bir hamle arayarak başlamamanız lazım. Önce bir şu pozisyonu değerlendirelim. Bakalım öncelikle şu kısma bakalım abi, tamam mı? Bakıyoruz. Rakibin oynayabilen taşlarına bakalım önce. Çünkü yani normal oyunlarda hani böyle bir strateji çok mantıklı olmaz ama etütlerde genelde yardımcı oluyor. Bakıyoruz atını oynayamıyor değil mi? Oynayabileceği tek yer burası. Burası da zaten hani vezirimiz tarafından korunuyor. Filini oynayamaz çünkü mat olacak. Yani şu an hamle sırası rakipte olsaydı rakibin oynayabileceği tek taş bu at. Öbür türlü zaten şahı da sıkışık. Piyonları da bu tarafa gidiyor bu arada. Şurada 1-2 yazıyor. Oradan anlamış olmanız lazım. Bizim piyonumuz da bu tarafa gidiyor. Yani şu an ama biz de vezirimize oynayamayız. Çünkü vezirimize oynadığımızda bu sefer rakibe filini oynayacak şans vermiş olacağız. Ondan sonra da bu piyon hemen çıkabilecek. Bunları anlamanız çok önemli. Yani dolayısıyla şu kısım, tahtanın şu kısmı birazcık bağlanmış. Yani sanki iplerle birbirine bağlanmış gibi. Fazla oynayamayacaklar yani. Zaten veziri buraya da götüremeyiz çünkü at bakıyor falan. Yani biz vezirimizi oynayamıyoruz. Rakip de bu taşların hiçbirini oynayamıyor. Yani bizim de oynayabileceğimiz tek taş aslında bu şah. Ama şahımız şu an hamle sırası bizde zaten. Beyaz kazanıyor burada. Biz de yani şahımızı şu karelere götüremeyiz. Yani beyaz karelerden şahımızı uzak tutmamız lazım. Neden? Çünkü diyelim geldik abi. Şah çekecek. Şah çekerek filini oynayabilecek. Bu sefer mat edemeyeceğiz. Çünkü zaten şah çekiyor. Ondan sonra biz şahımızı herhangi bir yere oynadık diyelim. Buraya geldik. Adam çıktı vezire. Yani buradan sonrası artık siyah kazanç denilebilir bence. Geldik. Dolayısıyla bizim şahımızı siyah karelerden ta buraya götürüp piyonumuzu çıkmaya çalışmamız lazım. Ana amacımız bu. Öncelikle bunu anlamanız lazım. Tamam mı? Ama bunu da yapmak öyle basit değil yani. Şimdi zaten bunları anlattıktan sonra herkesin anlayabileceği şey en mantıklı hamle şah B2 olacak.
Şah B2. Rakibin de sen tek oynayabileceği taş bu olduğu için diyelim at F7 oynadı. Bu arada burada vezir çıkamaz mıyız diye soracak olursanız çıkamayız. Çünkü çıktığımızda adam alacak. Biz hatta göstereyim. Alacak. Biz aldığımızda adam bu sefer filmde oynayabilecek. Çünkü artık mat tehdidimiz yok. Ondan sonra adam kendisi vezir çıkacak. Ve yani mantıklı bir seçim değil bu. O yüzden biz burada şahımızı gelmeye devam edeceğiz. C3'ten. Gelecek adam geri. D4'e geleceğiz biz. Yani buradan gelmeye çalışıyoruz ama sorunumuz burada başlıyor işte. Adam at G6 oynuyor. Yani buradan gidemeyeceğiz yani demek oluyor bu. Çünkü adam buralarda tutuyor. Sizce burada ne yapmalıyız? Yine biraz duracağım. Burada planımız ne olabilir? Tamam, bence yeterince durdum. Bu sefer buraya gideceğiz arkadaşlar. Az sonra niye buraya gittiğimizi anlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar bizim bir tane tempo kaybetmemiz lazım. Öbür türlü hayatta yani buralara giremeyeceğiz. Adam her zaman bu kaleleri tutmuş olacak. Konuşamadım. Dolayısıyla asla giremeyeceğiz. Bir hamle kaybetmemiz lazım. O hamleyi nasıl kaybedeceğimizi ise şimdi göreceğiz arkadaşlar. Adamımızdan tek hamlesi buraya geri gelmek. Şimdi tamam, bunu bulmuş olabilirsiniz. Şah C5'e tek zaten kazanan galiba sadece bu. Şah C5'i bulmuş olabilirsiniz ama eğer buradan sonra Şah D6'ya gitmeye çalışırsanız bunun hiçbir anlamı yok. Çünkü adam tekrar at G6 gelecek. Ondan sonra da bir şey kazanmış olmayacaksınız yani. Yani böyle yapmaya çalışırsanız adam bu sefer ne yapacak? Yine aynı şeyi yapacak. Mesela göstereyim hemen. Yine gelemiyorsunuz. Yani bu at cidden çok sinir bozucu aslında. Ama bizim zaten amacımız Şah C5'ten sonraki amacımız buraya gitmek değil arkadaşlar. Buraya gitmek. Neden? Adam tekrar at G6 oynadı. Zaten tek hamlesi. Ya da at F'de oynayabilir. Çok fark etmez zaten. Şimdi ise biraz absürt gözüküyor biliyorum ama Şah A7 oynuyoruz arkadaşlar. Az sonra anlayacaksınız nedenini. Geldik. Adam geri bunu oynayacak zaten. Başka hamlesi yok. Ve arkadaşlar amacımız burada belli oluyor. Şah A8. Şimdi bu hamlenin amacı ne? Az önce bahsetmiştim arkadaşlar. Tempo kaybetmeye çalışıyorduk. Ve bu tempoyu A8 karesinden kaybedebiliyoruz. Çünkü ben size demiştim ki normalde beyaz karelere geldiğinizde bu fille şah çekecek ve sonra veziri çıkacak dedim. Ama A8 karesi bu bir istisna. Çünkü A8 karesi bir beyaz kare ama adam fille şah çekemiyor. Evet, yani asıl olayı bu. Yani burada bir tempo kaybetmiş olduk böylece. Adam tekrar at G6 oynayacak. Bakın şimdi ne olacak? İyi izleyin. Geleceğiz. Adam atı geri çekti mesela. Geldik. Tamam mı? Geldik ve geldik. Şah D6'ya.
Farka bakın. Normalde buradaki hamle sırası bizde olması lazım. Ve buraya giremiyor olmamız lazım. Ama şu an hamle sırası rakipte. Dolayısıyla adam atını geri çekmek zorunda kaldı. Biz de içeri girebildik. Buradan sonrası da yani felaket adam için. Geldik ve adam atı ve oyunu kaybetmiş olacak böylece. Bu da çok ilginç bir puzzle'dı. Buradaki asıl fikirden A8'den tempo kaybetme fikrini görebilmekti. Yani fark ettiyseniz az önceki puzzle'da adamın şahını yürüttük. Bu puzzle'da kendi şahımızı yürüyerek kazandık. Güzel bir puzzle'dı bence bu da. Beğendiyseniz sonraki puzzle'a geçebiliriz. Sonraki puzzle biraz daha zor olacak. Evet, geldik günümüzün son ve bence en zor puzzle'ını. İstiyorsanız ilk başta siz kendiniz bir bakın puzzle'a. Size 5 saniye veriyorum. Birazcık susacağım ve düşünmenizi isteyeceğim. Durdurup bakmışsınızdır diye düşünüyorum. İlk başta bu puzzle'ı anlatmaya başlamadan önce pozisyonumuzu bir değerlendirelim. Biz beyazız ve gördüğümüz üzere hızlı bir şeyler yapmazsak rakibin 3 tane piyonu var. Materyal olarak çok geriyiz. Dolayısıyla hızlı bir şeyler yapmamız lazım. Tehdit oluşturmamız lazım. Şimdi aklınıza gelmiş olabilecek bir hamle var ama bu yanlış. İlk başta yanlış hamleyi göstereceğim. Kale H7. Kale H7'nin fikri çok basit. D7 ve ardından kale A8 istiyoruz. Ama rakip bunu fil C4 ile durdurabiliyor. Bu da yani kale H7'nin aslında yanlış bir fikir olduğunu gösteriyor bize. Çünkü bunu sürdüğümüzde ve geldiğimizde rakip bunu kapatacak. Ondan sonra bu piyonları durduramamış olacağız. Yani o yüzden kale H7 fikri yanlış. O yüzden kale H7 yerine kale E7 oynuyoruz. Ünlem dedim. Ve şah F8'e geldiğinde D7 oynayıp bu sefer matı buradan istiyoruz arkadaşlar. Rakibin bunu durdurması için yapabileceği tek şey şah G8. Şah G8'den sonra burada biraz yine bekleyeceğim. İstiyorsanız buradan sonrasına bakmaya çalışabilirsiniz. Zaten belli hamle ama olsun. Bence bakmışsınızdır artık. Burada kale E8 oynuyoruz. Şah 7'den sonra da bunu alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hani hızlı şeyler yapacaktık. Çünkü yani adam veziri çıkacak sonuçta değil mi? Adam veziri çıkıyor yani. Ama burada çok da hani inanılmaz bir hamle sayılmaz ama kale A8 oynuyoruz. Yine hani zaman kazanma, tempo falan. Amacımız da bu kareyi olabildiğince hızlı bir şekilde boşaltmak. Adamın vezir çıkmasına izin verdik. Çünkü bize oyunu kazandıracak olan inanılmaz bir kombomuz var arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz cidden yani inanılmaz. Aldıktan sonra adam veziri çıkıyoruz biz de. Şimdi ilk bakışta adamın taşlarına bakın yani. Bir sürü taşı var. Adamın kazanıyor olması lazım değil mi? Ama hayır, burada beyaz kazanıyor. Ve mantıklı bakıyoruz, mantıklı. 1, 2, 3 tane şahımız var. Şimdi sizden bu 3 şahtan birini seçmenizi istiyorum. Sadece biri doğru. O yüzden dikkatli bakın. 3 saniye bekleyeceğim. Durdurup bakabilirsiniz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar zaten kimse bunu düşünmemiştir. Çünkü buraya gittikten sonra herhangi bir şey olmayacak. Bu ve bu arasındaki farkı ama ilk bakışta anlayamamış olabilirsiniz. Şimdi düşünelim. Bu piyonlar olmasaydı bu piyonlar, bu mantıklı olacaktı değil mi? Biraz düşünelim bakın. Hayal edin. Bu piyonlar yok. Tamam mı? Geleceğiz abi. Bu piyonların olmadığını düşünüyoruz. Geldik. Ve vezir H3. Bu piyonlar olmasaydı adamın yapabileceği tek hamle bu olurdu. Vezir H5 olurdu. Ve ondan sonra hala bu piyonlar olmadığını düşünüyoruz. Vezir H5'ten sonra bizim vezir E3 gelip şah çekip bu piyonu sürdürüp, tabii şu an bunları hayal etmek biraz zor gelebilir. Ama ana fikir bu yani. Ondan sonra bu fili aldırıp Zugzwang'a sokabiliriz. Şimdi yani kafanız böyle bam olmuş olabilir. Ama şimdi hemen göstereceğiz. Ya buradaki doğru hamle bu. Çünkü arkadaşlar buradaki piyonların olması benim az önce anlattığım ve anlaşılması zor olan şeyi anlamanızı zorlaştırıyor yani. Bu piyonların olmaması lazım ama. İlk başta bu piyonların hepsini şah çekerek yememiz lazım. Adam zaten geriye gidemez burada. Buraya gitmek zorunda. Biz de burada bu piyonu şah çekerek alıyoruz. Adam buraya gidemez çünkü mat olacak. Tek hamlesi geriye gitmek. Bu sefer arkadaşlar vezire H2'den getiriyoruz. Çünkü rakibe tek şans vereceğiz. Yani gidebilecek tek bir yer vereceğiz. Ve en geri gelip bu piyonu da şah çekerek alacağız. Anladınız mı? Şimdi buraya gelecek ve şah çekerek bunu da aldık. Tüm piyonları alıyoruz. Şimdi bu puzzle'daki mükemmel olan şey arkadaşlar, hepsini şah çekerek alabileceğimiz bir yolun olması. Çünkü mesela bir dakika durun durun. Şunu da göstereyim hazır yeri gelmişken. Vezir H5 de oynayamıyor. Çünkü oynadığında buradan hemen mat oluyor arkadaşlar. Zaten geriye giderse de mat oluyordu. Anlatmıştım bunu. Direkt mat oluyor yani. Dolayısıyla rakibin tek hamlesi yine şah G8. Ve burada tüm piyonları şah çekerek alabiliyoruz. Yine geriye giderse mat olacak. Bu geriye gidememesi bizim çok işimize yarıyor. Yine bu piyonu aldık biz. Ve yani rakibin gidebileceği çok kısıtlı yerler var aslında. Bakın sadece şu iki kareye gidebiliyor fark ettiyseniz. Öbür türlü vezirimizle mat ediyoruz. Bu sefer buraya gelecek. Şimdi ise az önceki pozisyonda bahsettiğim, hani demiştik ki burada hangi şahı çekelim diye. Piyonlar olmadığında buradan şah çekmek daha mantıklıydı bahsettiğim şekilde. Dolayısıyla şimdi o kareye geri dönmeye çalışacağız. Bakın çok iyi. Geldik. Geldik bakın. İstediğimiz pozisyona sokuyoruz şu anda. Ve Az önce bahsettiğim pozisyonu tam olarak yakalamış olduk. Cidden inanılmaz değil mi? Yani piyonların hepsini aldık ve vezirle bu kareden şah çekmiş olduk. Şimdi bahsettiğim şeyi daha rahat anlayacaksınız. Az önce bahsettiğim şeyi. Hayal etmesi biraz zor olmuş olabilir. Bu arada ben de puzzle çözmedim ilk baktığımda. Ama yani bayağı güzel puzzle. Gelecek adam zaten buralara gelemediğini kaç kez söyledik. Sonra veziri H5'e gelebileceğiz. Bahsettiğim gibi tek hamlesi vezir H5. Ve burada hemen fil almak yerine öncelikle burada bir şah çekiyoruz. Çünkü piyonun burada olması rakibe Zugzwang'a sokmakta bize işimize yarayacak. Adam bunu oynayacak. Biz de bunu alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Arkadaşlar gördüğümüz gibi istediğimiz pozisyona ulaştık. Ve rakip burada Zugzwang'da. Yapabileceği tek mantıklı hamle vezir E8. Çünkü öbür türlü bu kareyi koruyamayacak ve dolayısıyla mat olmuş olacak. Tek hamlesi bu. Ve biz de buraya geliyoruz. Yine force hamle. Geri geldiğinde de bu sefer buraya geliyoruz arkadaşlar. Ve şu an tam olarak Zugzwang'a eriştik. Çünkü matı geciktirebileceği herhangi bir hamlesi de yok. Yani veziri falan vermesi gerekiyor o derece. Bakıyoruz arkadaşlar, bu sefer vezir E8 de gelemiyor. Çünkü vezir G5 ve mat. Şimdi tabii ki de sizden bunu çözmenizi falan beklemiyordum. Ben de çözmedim. Çünkü çok zor. Ama bence hani bence çözümünü izlemek, bu puzzle'ın çözümünü izlemek insanı bir hayli rahatlatıyor. En geri gelelim. Ve bakın ta nereden? Arkadaşlar ta buradan, hatta kaç hamlelikmiş onu da bakalım. 21 hamlelik, yok 22-21 o civarda bir hamlelik inanılmaz bir puzzle arkadaşlar. Zaten linklerini de koyacağım açıklamaya, oradan bakabilirsiniz. 10 gündür video atmıyordum ama bence bu video biraz telafi etmiş oldu. Bundan sonra video atmaya çalışacağım. Tabi elimden geldiği kadar. Motivasyonum birazcık daha yükseldi eskisine oranla. Bu kadar yani. Umarım hepinizin günü iyi geçmiştir. Yani diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.